Denizler Altında 20.000 Fersah. 2. Bölüm. 1. Hint Okyanusu. Ne köpek balıklarının ne de insanların. Bu yanıt Kaptan Nemo'nun insan toplumuna karşı sonu gelmeyecek acımasız güvensizliğini ortaya koyuyordu. Conseil bu gizemli adamın değeri bilinmemiş ve denizin altında saklanmış bir dahi olduğu kanısındaydı. Oysa bence bu onun yalnızca bir yönüydü. Geçen geceki ölümcül yaralanma şiddetli bir çarpışmadan kaynaklanmışa benziyordu. Ve kaptanın bir intikam peşinde koşuyor olabileceğini düşündürüyordu bana. Bu adamdan nefret mi edilmeliydi yoksa ona hayran mı olunmalıydı? Bir kurban mıydı yoksa taş yürekli bir cellat mı? Bilmiyordum. Bugün bile bu gizem çözülmüş değil. Her neyse, bizi Kaptan Nemo'ya bağlayan hiçbir şey olmasa da o bu gemiden kaçamayacağımızı biliyordu. Gerçi Ned Land hala özgürlüğüne kavuşma umudunu yitirmiş değildi. Kaçarsa ben de onu izlerdim kuşkusuz ama denizaltının harika gizemlerine tanık olduğumuz bu geziyi tamamlamadan kaçarsam pişman olacağımı biliyordum. Şimdiye kadar Pasifik Okyanusu'na 30.000 kilometre kadar yol almıştık yalnızca. Şimdiye kadar Pasifik Okyanusu'nda 30.000 kilometre kadar yol almıştık yalnızca. 21 Ocak 1868'de yönümüzü batıya çevirmiş Hint Okyanusu'na ilerliyorduk. Yüzeyden gittiğimizde türlü deniz kuşları, martılar, albatroslar görüyor, yüzeyin 200-300 metre altında ilerlerken şahin gagalı kaplumbağalardan sandık balıklarına, balon balıklarına, kirpi balıklarına kadar çeşit çeşit renk renk ilginç balığı inceleme olanağı buluyordum. Hint Yarımadası'na yaklaşıyorduk. Ned Land, hazır uygar insanların yaşadığı topraklara yaklaşmışken kaçmanın bir yolunu bulma peşindeydi. Bense buna karşı çıktım. Bu sürprizlerle dolu gezintiyi bırakmaya hiç de hevesli değildim doğrusu. Mesela bir akşamüstü bir argonot sürüsünün içine düştük. Karşılaşana şans getirdiğine inanılan bu helezon kabuklu yumuşakçalar çok ilginç hayvanlardı. Argonot istese kabuğundan ayrılabilir ama bunu hiç yapmaz dedim Conseil'e. Aynı Kaptan Nemo gibi diye yanıt verdi. Aslında bu gemiye Argonot adını verse daha uygun olabilirmiş.
Bir başka gün bir camgöz sürüsünün arasında yüzdük. Korkunç dişli ağızlarını açarak salonun camlarına saldıran bu 5 metrelik hayvanları gören Ned, zıpkınını alıp yüzeye fırlamak istedi. Bengal körfezine girdiğimizde daha da korkunç bir manzarayla, dalgaların üzerinde yüzen cesetlerle karşılaştık. Hint köylerinden Ganj nehrine atılan ölülerdi bunlar. Akşama doğru etrafımızdaki su süt gibi beyaza kesti. Şaşıran Conseil'e bu duruma kıl kadar ince mini minnacık jelatinimsi ışıklı hayvancıkların neden olduğunu anlattım. Bu hayvancıkların milyarlarcası bir araya gelerek kilometrelerce suyu beyaza boyamışlardı.